Şöyle bir ana riffimiz var. Dördüncü ve üçüncü. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yaşlı Amca Vazgeçer Gölgeler inceleyeceğiz. Çok güzel gitar riffleri var. Küçük motifler var. Güzel çalması çok keyifli. Grupla ilgilenmeyen arkadaşlar da bu gitarları deneyebilir. Gayet öğretici de bir video olacak. Evet, bence kanala abone olarak, yorum yaparak, destek vererek videoya başlayabiliriz. Hemen Yaşlı Amca Vazgeçer Gölgeler. Başlıyoruz. Şimdi şöyle bir girişle başlıyor. Şöyle bir ana riffimiz var. Dördüncü ve üçüncü tel re ve sol tellerinde geçiyor. Perdeleri söylüyorum. 6 4 6 4. İster bunu çalıp normal hani çal slide çal çal şeklinde ya da bunu sabit tutarak, gördün mü? Ya da normal. Ama bu duyum güzel olmuyor. Bu basılı kalsın. Bekle bir daha. Evet. Bu şekilde bir motif gidiyor. Bas gitar mesela giriyor, sol diyez giriyor. Bu şekilde gidiyor riff. Burada arada bir cümlemiz var. Dördüncü tel 4'ten 6'ya. Yani 4'ü çalıyor. Tek pena gör. Bak buraya. Böyle bir motif koyuyor. Nasıl oluyor birleşince? Bir motif burada var. Bir motifte üçüncü tel 7'den 8'e, 7'yi çal, 8'e slide, geri gel. Tek pena hareketiyle bak. Gördün mü? Bir daha. Birleştirelim. Gibi yürüyor şarkı. Bu sol diyezi ben verdim. Aslında onu şarkıda bas gitar veriyor. Sizin vermenize gerek yok. İsterseniz tabii ki bu şekilde de olur. Ya da normal dım, dım şeklinde bu motifi yürüyebilirsiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sonra ne geliyor? Şimdi arkadaşlar Homo Sapiens sen yanmışsın bölümüne geçiyoruz. İkinci bölümü şarkının. Dördüncü tel 6, üçüncü tel 4, üçüncü tel 6, üçüncü tel 8, 6. Gördünüz değil mi? Dördüncü tel 6, üçüncü tel 4, üçüncü tel 6, üçüncü tel 8, 6. Sonra üçüncü tel 2 kere ben. Sonra dördüncü ve üçüncü telde çiftli çalarak 6, 4, 6, 4 ama 6'yı çalıp pull off yapıyor. Bir daha çalıyor iki teli yani. Gördün mü? Bak şimdi elime. Yani şöyle olacak. Homo sapiens sen yansın, Yaptı. Yine sonra başa dönüyor. Yine aynı unisonla girecek melodiyle. Niye bu kadar sen kızgınsın, kızgınsın yapıyor. Bu sefer yine dördüncü, üçüncü telde 3 tur şunu yapıyor. 1, 2, 3. Yani 3'ten 4'e yaptı 1, 2, 3. Homo sapiens bam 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 yaptı. Şimdi niye bu kadar kızgınsın? Da da da. 3 kere yaptı. Söyleyerek bir daha dönüyorum. Da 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 ba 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 yaptı. Sonra yine bu kadar bana kızgınsın. Ba ba ba. İki cümle. Üçüncü cümle birinci cümleyle aynı. Homo sapiens. Pardon. Homo sapiens sen yalnızsın. Yapıyor. Yine aynısını yaptı. 1 ile 3 aynı demiştim. Şimdi niye bu kadar bana kızgınsın, kızgın. Şimdi bir sonraki bölüm geliyor. Şimdi burada arkadaşlar power chord'lara geçtik artık. Üçüncü şarkının üçüncü bölümündeyiz artık. Şöyle olacak. Sizler için çalmaya çalışacağım. Böyle bir power chord yürüyüşü var arkadaşlar. Sol diyez, G diyez 5. Yani yukarıda 6. tel 4, işte 5. tel 6 power chord'u bastık. Görüyorsun nerede olduğunu. Böyle de basabilirsin, böyle de. Şimdi ta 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 aşağı indim, 5'in altısında kurdum power chord'umu. Ta, sonra 2'ye gittim bak. Ta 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 ta. Aynı yerde 2'den 4'e geldim. Tekrar ediyorum sizler için. Ta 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 pa deyip susuyorum. Sonra yukarı 2'de power chord fa diyez 5. Ta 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 ta. 1 2 3 kaydırdım 4'e. Çok yavaş sizler için çalmaya çalışacağım. Bu bölümde bu şekilde Arkadaşlar bir sonraki bölüme bakalım. Şimdi şöyle bir arpej geliyor arkadaşlar. Sol diyez minör akorunu bastık. Biraz daha middle alalım. Yani 6, 5, 4, 3, G diyez minör, sol diyez minör, sonra fa diyez majör, yine 6, 5, 4, 3. Sonra do diyez, dominant yedili, 4'te bara bastığınız yedili akor. 5, 4, 3, 2 yaptım. Sonra aynısını 2'ye taşıdım. Tek vurdum. Sonra başa dönüyoruz. Fa diyez. Sonra sol diyez majör ya da dominant 7. Yani sol diyez majör gayet güzel duyuluyor. Birinci akor, ikinci akor, üçüncü akor, dördüncü akor. Bitti başa. Birinci akor, ikinci akor, üçüncü akor, dördüncü akor. Böyle yaptı. Şimdi devam ediyor. Ve trafik aynen bu şekilde arkadaşlar. Evet, sonra ne yapıyor? O işte sıkılmadın mı kendine vaktine? Sol diyez majör ve fa diyez majör de gidiyor burada bölüm. O bölümde. Sonra bakalım başka bir şey yapıyor mu? O işte devam. Burada da. Evet arkadaşlar, sizler için şarkıya kısaca baktım. Buradan bir fikir alıp siz daha geliştirerek çalabilirsiniz. Şarkıyı daha iyi yerlere taşıyabilirsiniz. Kısaca şarkı bu şekildeydi. Sizleri seviyorum. Abone olarak destek vererek bana yardımcı olabilirsiniz. Hoşça ve dostça kalın. Müzikle kalın.